Selam millet, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle konuşmak istediğim bazı şeyler var. Bahsedecek olduğum şey Walking Dead'i ilgilendiren bir poster yayınlandı ve bu posteri sizlerle bu videoda incelemek istiyorum. Bunun yanı sıra daha önceki videolarımda sizlerin yapmış olduğu bir yorum vardı. Bu yorum da şuydu: Jeffrey Dean Morgan The Boys dizisine geçti ve bununla ilgili video yapar mısın? Evet, kesinlikle doğru. Jeffrey Dean Morgan resmi olarak The Boys'ta yer alacak. Bununla ilgili de bazı şeyleri bu videoda sizlerle konuşacağız. Öncelikle bizlerle paylaşılan postere hemen hızlı bir şekilde göz atalım. Burada görmüş olduğumuz karakterlerimiz var. Her birinin ayrı ayrı kıyafetleri olduğunu görebiliyorsunuz ve bu kıyafetlerin hepsinin Walking Dead'in final bölümünde üzerlerinde olacakları kıyafetler olduğu konuşuluyor. Mesela hemen sol taraftan başladığımızda Lydia'yı görebiliyorsunuz. Elinde hançer olan bir Yumiko var. Kıyafetleri avukat kıyafetine benzeyen bir Yumiko var. Burada Judith biraz farklı çıkmış. Sanki onu final bölümünde olgun ve büyük bir halde görecek gibiyiz. Bu ilginç bir haber değil çünkü çizgi romanda da benzer bir son söz konusuydu. Zamanda atlama olmuştu. Bu yüzden de büyük ihtimalle Judith'i bizlere final bölümünde zamanda atlamayla beraber daha büyümüş, serpilmiş bir halde verecekler. Bunun yanı sıra Negan karakterini canlandıran Jeffrey Dean Morgan, Amazon Prime'ın süper kahraman dizisi olan The Boys'un 4. sezonda yer alacağı resmen onaylandı. Dizinin 4. sezon çekimleri başladı. Bu dizinin Instagram hesabında Jeffrey Dean Morgan'ın yer aldığı bir posta paylaşıldı. Tabi bu haber çoğu kişinin kafasında yeni teoriler yaratmasına sebep oldu. Çünkü biliyorsunuz ki Negan ve Maggie'nin yeni bir dizisi var ve New York'ta çekimleri başlayan bu dizide Negan ölecekmiş gibi düşünülüyor. Kimisinin de kafasında şöyle bir teori var. Final bölümünde onun öleceği düşünülüyor. Aslında bunun da böyle düşünülmesinin sebebi basit çünkü çoğu kişiye göre iki diziyi birden idare edemezmiş. Elbette Walking Dead'in final bölümünde kimlerin öleceği ya da kimlerin yaşayacağı konusunda kesin konuşamayız ama biliyoruz ki bir şekilde Maggie ile yollarına devam edip Dead City'de yer alacaklar. Daha sonra onun Twitter hesabından paylaşmış olduğu bir gönderi var ve burada da bir şekilde yolların bulunup bu zorlu süreçte ayarlama yapıldığı için The Boys'ta yer alabildiği için mutlu olduğunu ima eden bir tweet söz konusu. Bu paylaşılanlardan da artık anlayabiliriz ki her ne kadar zor olsa da iki diziyi idare etmek için bir şekilde yapımcılar bunu ayarlayabilmek için uğraşmışlar ve sonunda da başarmışlar. Onu bence bu dizide görmek güzel olacak. Ben zaten bölümler yayınlanır yayınlanmaz bu diziyle ilgili videolar paylaşmayı düşünüyorum. Yani iki diziyi birden idare etmek gibi durumun problem yaratmayacağını söyleyebiliriz. Şimdilik gelişmeler bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlerle paylaşacak olduğum yeni içerikler var ve bunları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.